Drama eğitimi çok eski zamanlara dayanmakla beraber günümüzde çok popüler bir hale gelmiştir. Drama eğitimi çocukların ezbere dayalı eğitimden çıkıp hayal gücüne ve oyunlara dayalı bir şekilde eğitim almasını sağlar. Drama ve oyun atölyeleri çocukların gelişimini çok hızlı bir şekilde katkı sağlamaktadır. Çocuklarımızın yaşayarak öğrenme sürecine dahil olduğu anda drama eğitiminin onlara kazandıracağı faydalar saymakla bitmez.
Beyefendi bizim belediye otobüsümüzün şoförü. Otur. Ama otobüs şoförü ters oturdu. Otobüs şoförü şöyle oturdu. Evet. Yine ters oturdu. Şuraya doğru otur. Heh. Şimdi bu otobüs... Çimento dediği toprak, yani bizim çimento inşaat. Onu atarım yumruğu pirinç. Böyle konuşurken etrafındakiler güler.
Hocam elma ile armut aynı ağaçta olabilir mi?
Drama ve oyun atölyeleri Muradiye Öğretim Kurumlarında başlıyor. Atölyelerimiz İncek Sevgi Okulları, Eryaman Sevgi Okulları, Nene Hatun Okulları, Muradiye Erkek Lisesi, Ahmet Yesevi İlköğretim Okulu, Kanuni İlköğretim Okulu, Aksoy İlköğretim Okulu, Kardelen İlköğretim Okulu'nda başlıyor.